Yapımı bittiğinde İstanbul'un yeni simgelerinden biri olacak ama şimdilik yer aranıyor. Mega kenti kuş bakışı ayaklar altına serecek Seyri İstanbul Dönme Dolap projesinde düğmeye basılmak üzere. İstanbul'un eşsiz manzarası artık dönme dolaptan da izlenebilecek. Dünyadaki benzerinin daha büyüğünü yapmak için İstanbul Büyükşehir Belediyesi kolları sıvadı. İstanbul'daki bir semte talih kuşu konacak. Yer arayışında ilk tercihler deniz kenarı. Sahil kesimlerinde yükselecek proje hayata geçtiğinde kelimenin tam anlamıyla baş döndürecek. Çünkü en yüksek noktasının yüz altmış beş metreyi bulacağı iddia ediliyor.
Olsun, güzel olur aslında, çok güzel olur.
Daha geniş ve şey bir alan olmalı, düz bir alan olmalı. Sakin bir yerin olmasına fayda var.
Londra'da iki bin yılında açılan yüz otuz beş metrelik yapı yılda üç milyon ziyaretçisini ağırlıyor ve İstanbul'da yapılacak dönme dolabınsa ondan daha büyük olması planlanıyor. Her iki yakada olasılıklar arasında. Dönme dolap projesinin hangi semte yapılacağı hala tartışılıyor. Öne çıkan üç bölge var. Dönme dolabın yapılacağı tahmin edilen noktalardan biri Harem Otogar ve Feribot İskelesi çevresi. Hem Boğaz'ın kıyısında bulunuyor hem de İstanbul'un birçok noktasından görülebiliyor. Anadolu yakasına alternatif bir başka adresse Haliç. Dönme dolap için en güçlü adreslerden biri de Haliç Şehir Parkı. Tarihi Yarımada ve çevresindeki konumuyla muhtemel adreslerden. Turistlerin uğrak yeri olması da ayrı bir avantaj. İstanbul'da düşünülen bir başka adresse Topkapı Şehir Parkı. Büyükşehir Belediyesi Avrupa'nın en büyüğü olması planlanan dönme dolapla ilgili çalışmalarını sürdürüyor. Projenin detayları önümüzdeki günlerde belli olacak.